Hepinize merhabalar. Ben Emre Alper. on sekiz Eylül iki bin on dokuz tarihinde, e, sol ayak bileğimden bacağım kırıldı. E, ve acile gittiğimde orada bir kist olduğunu öğrendim. Daha sonra ayağımı alçıya aldılar ve, e, kemiğim kaynayınca, e, çeşitli doktorlara giderek oradaki kistin ne olduğunu araştırdık. E, ama doktorlar bana çok fazla bir şey söyleyemedi çünkü kanser olmamdan şüphelendiler ve işin ehli bir doktora gitmemi tavsiye ettiler. E, ve bir aile dostumuzun tavsiyesi üzerine Volkan Hoca ile karşılaştık, Allah'a şükür. E, Volkan Hoca'ya gittiğimde beni gayet sakinleştirdi. E, ondan sonra ameliyata hemen gerek olmadığını söyledi ve kemiğimin iyice kaynaması gerektiğini söyledi. Kemiğim kaynayınca altı Şubat iki bin yirmi tarihinde de beni, e, oradaki basit kistimi kazıyarak kemik tozu ile doldurdu. E, ve şu an gayet sağlıklı olduğumu söyledi. İki seneden beri kontrollere devam ediyorum ve yine de bir-, birkaç sene daha kontrole geleceğimi söyledi. Allah razı olsun kendisinden. E, beni bu dertten kurtardı. E, çok iyi bir doktor. Allah razı olsun. E, hepinize iyi akşamlar.